Left 4 Dead 2 yeni DLC modu The Last Stand oynuyoruz.
Önden önden gitmesek mi Buğra?
Gitmeyelim gitmeyelim olur. Çok uygundur benim için.
Bu da bu arada karıyı öldürdü.
Ya beni bir korusanız çok iyi olur aslında da.
Başladılar.
Abi adam geldi ya bana. Dur bakalım. Hafif bir kaçayım.
Lan
Oha, sesli iyi değil mi?
Devam.
Önden önden gitmeyin. Sonra tanıyoruz bak belli bir yer sonra. Yakın silah varsa yakın silah kullan. Daha iyi.
Charger charger charger.
Bir yerden gelecekler aynen.
Charger nerede baba? Hemen indirelim.
Geldi burada abi.
Uy.
Amına koyayım.
Apo'ya bindi. Apo'ya bindi.
Abla senin kocan buydu değil mi lan? <laughs>
Ha.
Apo'yla yaşanmışlıklar. Abi Joker geldi.
Benim
Joker atlıyor.
Abi.
Joker vur vur kulaklara vur.
Biri beni çekiyor, çok iyi.
Aha, Smoker.
Çekildim.
Smoker
Çekildim.
İlerleyelim.
Aguya beni kurtarmış. Aguya teşekkürler.
Rica ederim.
Ölüyordun abi.
Apo nereye sıkıyorsun ya?
Buradan gideceğiz. Aha.
Ha, buradan gelmeyin kanka. Buranın
Eyvah.
Haydi uçak geldi.
hayırlı düşüyor abi uçak galiba.
Galiba aşağıdan gidiyor. Aynen buradan.
Eyvah bu yönden.
Buralarda bir şey yok mu ya alabileceğimiz?
Şey geliyor, Joker geliyor.
Abi bana öyle bir girdiler ki.
Nerede?
Hayırlı olsun.
Hunter Hunter Hunter.
Hunter geldi yatırdı beni.
Evet.
Lan şerefsiz.
Bir şey mi? Yakın mesafe kullan. Apo sende vardı galiba.
Bende yok ya. Ben çok kullanamıyorum.
Ya birader öleceğim burada, kafalarını
Hepsi benim.
Yeter ulan yeter.
kesiyor bunlar.
Aynen öyle şu anda. Aynen.
Abi bir yandan kusan var, bir yandan işeyen var üstüme. Ben galiba ölüyorum beyler.
Hain.
Patlayıcı mermi kurdum.
Keşke denk geldik.
Patlayıcı mermi koydum.
Nereye attın?
Yok kanka herhalde.
Burada burada.
Apo'dan alın onu. O iş yapar.
Lan yeter, bir vurmayın.
Bana bir yakın silah lazım ya.
Yakın gezin. Şu köprü altından devam et.
Abi koş koş.
Köprü altından devam et.
Koş koş.
Köprü altından devam et.
Yakın silah yok.
Bak burada şey var %90. Sesi geliyor.
Yüreğimiz var kardeş.
Tüküren karı var. Tüküren karı var.
Ben karı.
Tüküren karı değil de ağlayan karı birazcık tehlikeli gibi.
Yakın silah var. Yakın silah.
Açıklaması var mı?
Evet, yakın silah.
Yakın silah.
Alayım ben onu.
Aldım ben baltayı.
Abi biri aldı. Neyse sıkıntı yok.
Teşekkürler, balta aldım.
Afiyet olsun abi.
Rica ederim canım.
Üst katta bir şey yok.
Magnum var orada. Mesut Komiser.
Magnum alın.
Tabanca var. Almak isteyen alsın. Şey tabanca. Al.
Hunter'a dikkat edin.
Abi
Atlıyoruz değil mi aşağı burada?
Boş.
Gelin lan.
Abi az az çok adam az sık.
Gelin lan. Abi baltayı dodge'luyor lan bunlar.
Hunter var bir yerden bak.
Bazı arabaların alarmı ötebilir derken.
Yapma ya. Ona işte
Abi arabaya sık.
Boomer üzerime kustu. Bu nedir ya?
Abi.
Benim bak benimki yine bana geliyor.
<laughs>
Abicim ben de kusuyorum ama böyle ortalık yere kusmuyorum yani.
Evet şu an herkes Apo'yu koşuyor.
Apo ne haber?
Abi
Kim düştü? Apo'yu bir alalım.
Galiba öleceğim. Galiba.
Apo seni korumaya çalışıyorum ama zor biliyor musun?
Bura ben kaldırıyorum. Bura beni koru.
Tamamdır.
Bir dakika.
Korumaya çalışıyorum diyeyim.
Koruyorum. Kendimi koruyamıyorum ki.
Abi beni de yakaladı biri. Ya zor bulacağım ya.
Lan bir durun lan.
Yakını kullan abi.
Şeyi öttürdüğünüz için
Kim öttürdü onu?
Evet arabayı
alarmı.
15 canım var, 12 canım var, çok iyi.
Apo can basman lazım sen. Burak.
8 canım var, çok iyi.
basamıyorum.
Basacağım şu köşede bir yerde.
Lan oğlum bitmiyorlar ya.
Kendimi iyileştiriyorum. Tamamdır.
Allah
Lan yakma.
Apo biz yandık.
Lan jockey jockey jockey.
Ben bir kendimi iyileştireyim.
Yes. İyi miyiz?
Şuradan gidelim.
Aynen hızlı hızlı gidelim. Bunlar yine gelecek çünkü.
Buradan gidiş yok herhalde.
Yok yok, bura kapalı da.
Hayda.
bir şeylerin saldırısı altındayız şimdi söylemek istemiyorum.
<chuckles>
Herkes anladı zaten.
Bir,
Yağız.
Bak asit asit nerede o?
bir şey sıçtı. Bir şey
Aa geldi. Aa, senin babam benim.
Şimdi de
<chuckles>
Abi gel
Ben yiyorum.
Gelin gelin.
buraya gel.
Gelin gidelim gelin gidelim.
Kendim de yandım lan.
Durma durma durma.
Efe abi.
Devam devam devam.
Aha bak buradan vuralım bence hepsini.
Aynen hepsine vur kanka, sen AP misin?
Ha.
Hayır. Bir şey diyeyim.
Abi.
Seyfi abi sende kusmuk var abi. Onu iyi kullanır.
Ben daldım içeriye.
Kusmu kullanayım hemen.
Bak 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 attığım şeye bak.
Aynen.
Şimdi değil, şimdi değil abi şimdi.
Onu full saldırdıkları yerde kullanırsın.
Seyfi abi gitme oraya.
Gitme gitme aynen.
Abi oraya girme aynen.
Gördüm.
Onu kim attıysa çok kötü attı ya.
Yok, bence de içeriye biraz daha.
Abi ben girdim tamirhaneye.
Değil mi?
Bro.
Eyvallah canım benim, yani.
Yeter ulan yeter.
Burada ben.
Aha.
Devam devam devam, hızlı hızlı. Manasız sesler duyuyorum.
Oyun
Abi yine Joker.
Aa beni yakaladı. Bravo Apo.
Joker de değil aslında. Jockey'di değil mi o?
Yok ya abi biniyor ya. Nasıl mantık?
Abi çok mantıklı. Evet, harikasın.
Yani ben işte diyorum ya.
Gelin lan buraya Seyfi abi.
Devam edelim.
Birini korumuşum.
Devam edelim.
Arkanızda
Devam.
bu otobüs bana bir yerden tanıdık geldi.
Sizin için yolu açıyorum. Videoyu
Şurada bir
Abi abi dur dur dur.
başlatmak için benzin koy. Hadi bakayım.
Burada mermi var. Keleş var.
Aynen aynen alalım onları. Ben keleş aldım.
Bir şey diyeceğim.
Molotofları al.
Benzin koyduktan sonra
Al.
Abi şey, buna lan ne oluyor?
abi hayır şey geldi. O şey.
Vuruyor. Abi vurmaya çalışıyorum ama ölmüyor galiba biliyor musun?
Tank.
Bak fena.
Abi sıkmanız lazım. Beni kovalıyor.
Çekilin.
Abi
Beni kovalıyor.
Apo.
deniyorum ama ölmüyor biliyor musun?
Apo yanlış yere Apo.
Galiba öleceğim.
Hayır hayır ölmeyeceksin, sakin ol.
Öldüm. Gelmeniz lazım bana.
Aa çok iyi çok iyi. Kusmu kim attı?
Kusmu ben attım da hiçbir işe yaramadı.
Öldü öldü.
Seyfi abi neredesin?
Teşekkürler Şükran.
Seyfi abi canım var mı?
Canım yok.
Gel abi.
Bassın birisi sana.
Seyfi abi.
Bas bas.
Evet.
Yağız ne yaptın? Zombi Yağız.
Bir şey yaptım.
Kaç abi.
Oo.
Zombi sürüsünü arama geçirmişsin Yağız.
Kaç abi. Kaç abi.
Gemi.
Haydi. Yani zaten az
Ya burada bittik abi işte tamam.
Ben benzin koydum.
geliyordu zombi. Şimdi
Ve yakın silahım yok. Pompalı da yavaş yavaş sıkıyor.
Burada mermi var ha.
sağ klik yaparsan yakın silah oluyor.
Abi tamam da yani pek şey değil yani. İşlevli değil sanki ama.
Yani hiç yoktan iyidir.
Öldüm 35 can öldüm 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 öldüm
Hayır
Buraya yaktım orayı.
öldüm.
hayır hayır ölme. Bir saniye, ben benzin
Yağız beni de yaktın.
Gel gel.
almamız lazım galiba. Benzin nerede? Bu tarafta. Hayır, vinç'e güç sağlamamız gerekiyor. Beyler vinçlere gitseniz hızlı bir şekilde.
Sağlayalım hemen.
İşte
Hemen güç sağlayalım deyince. Nereden sağlar?
Abi abi abi.
Tamam kurtardım sakin.
AK aldım. Beyler siz zombilerle oyalanırken vinçleri ben hallediyorum.
Ama canım az ama canım az.
Buğra can vereceğim sana ben.
Tamam.
M249 buldum.
Geç longa.
Oğlum zombilerin hepsi sizde lan. Ne güzel.
Evet abi bana geliyorlar.
Bende abi hepsi.
Pompalımın mermisi bitti çok iyi.
Bir şey diyeceğim. Galiba vinç'i harekete geçirdik biz ya.
Abi mermi var ortada.
20 canım kaldı.
Buğra neredesin?
Bana bir yardım. Aa dur içeride silah buldum.
Aynen vinç aşağı iniyor.
Dur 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 dur.
Var kanka gir diyorum ya, mermi de var bak.
Aldım tamam. Şu taramalayalım. Şöyle bir koru beni bir iki dakika.
Beyler vinç kalktı.
Hmm.
Bunun içine mi binecektik biz?
Binelim abi gel. Neredesiniz? Geliyoruz.
Uçtu oğlum, nasıl bineceğiz?
Bir daha inecek herhalde.
Yan basabilecek var mı?
Canım yok.
Gel. Gel basayım gel. Gel bas.
Gel hızlı.
Abi bu nasıl keleş ya?
Eyvallah canım. Evet çok garip bir keleş.
Ya eğimi çok tuhaf.
Biri atladı üstüne.
Aha! Abi Hunter geldi.
Tamam abi. Abi ben hepsini mi kurtaracağım peki?
Abi iki defa yerden kalktı.
Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
Bir
Beyler go.
Yürüyün.
daha bir şey yazdı bak.
Yürüyün yürüyün.
Go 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 go.
Sokma içi. Lan aşağı lan. Ha. Okey.
Hızlı hızlı koş. Lan dur şerefsiz.
Benim burada Patika.
Aa Hunter Hunter Hunter.
Abi beyler mermi var. Buradan mermi alabilirsiniz.
Arkamdan biri bana... Ha, merhaba zombi.
Evet mermi lazım.
Seyfa bunu
Ben açıyorum ya.
Götünüz bende.
nasıl gördün? Kamufle olmuştur. Geride kalan var mı?
Bu arada cam basabilirim sana ama benim canım daha azmış senden.
Ben kaldım da götünüz bende. Rahat olun.
Ben Yağız bastı bana.
Aa, ortam. Burada bir şeyler olmuş beyler.
Bir yaşanmışlık hissediyorum abi.
Ne olmuş abi?
Yaşanmışlık var. Abi manasız sesler alıyorum arkadan.
Uçak düşmüş.
Abi.
Bir şey kırılıyor.
Abi şu sağ taraftan çok tuhaf sesler. Bu mu lan çıkartıyor sesi?
Aa biri geldi. Merhaba canım.
Jockey geliyor.
Aynen uzaktan geldi.
Beyler aşağı atlayın.
Bravo Apo.
Gelin hadi arka. Seyfi abi çok önden gidiyorsun.
Abi siz öldürmeden gidiyorsunuz. Biz burada uğraşıyoruz.
Oo şey geldi lan, o tek kollu olan neydi?
Charge.
Charger geldi. Ve yanıyorum ben şu anda. Beni kim yaktı?
Abi ölsen seni kim kurtaracak şimdi?
Bir atla abi.
Oğlum ev yanıyor bir saniye.
Aa bu.
Charger. Beyler burada Scar var.
Shut the fuck up.
Scar aldım.
Aldım ben.
Ben de aldım.
Geliyor geliyor, arkadan geliyor.
Ben bir kendime cam basacağım.
Abi şu evlere girmemiz lazım.
Koruyun beni.
Onlarda cam mam çıkıyor.
Vuruyorum seni.
Ben
Arka tarafta bir şey var mı
Abi
evde dikkat ediyorum.
evlerde?
Pompalı var burada.
Pompalı sarmaz.
gerek yok, pompalı almayın abi. Çok.
Tava var, yakın silah.
Pırıl var.
Şu AWP gibi bir şey buldum.
Burada
Oh.
Kullanırım yani.
kötü o kanka onlar.
AP.
Ne oluyor?
Kötü mü?
Bir tane var da burada, aynen çok iyi değil ya. Bu ne?
Tamam.
Düz devam edelim.
Pompalı bu da.
AK'yi geri aldım o zaman.
Pırıl var burada.
Düz devam edelim.
Bana nasıl alıyor?
Aha burada şey var. Katana var. Katana değilmiş.
Nereden gidiyoruz?
Beyler mermi var üst katta isterseniz.
Oo, geldiler.
Geliyorum abi.
Yağız yukarıdan geldiler.
Oha! Oğlum uçtun mu lan, ne yaptın? Beyler uçarak geliyorlar bu arada.
Oğlum. Evet abi.
O Sankara geldi.
Ya oğlum şu bombayı.
Aa, üstüme kustu şerefsiz.
Ya çok var oğlum.
Abi şu kapıları kapatalım. Nasıl fikir?
Ya bu ben crosshair'imi değiştirmek istiyorum.
Gitmemiz gerekiyor bence ya.
Aynen gitmemiz gerekiyor.
Mola alın.
Nereden gideceğiz? Aşağı mı ineceğiz? Abi Hunter geldi.
Allah.
Yine atladı bana şerefsiz ya.
Aynen aynen buradan buradan. Bu yönden.
Kampa giriş yapıyoruz.
Koşun beyler.
West side.
Abi kalmayın arkada.
Go go go.
Yardım yardım yardım.
Tamam vurdum. Gel gel.
Ya bana vurmayın lan.
Aa Yağız canın.
Sana vurunca canın gidiyor mu?
Evet.
Sığınak sığınak sığınak, çabuk çabuk sığınak.
Tamam 3 3 3 3.
Buraya bir flash geldi.
Disconnect.